Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Kırşehir usulü e, bulgurlu yaprak sarması yapacağım. Öncelikle sıvı yağımızı koyuyoruz. Sıvı yağımızı bayağı bir koyuyoruz. Yani yarım su bardağı kadar koyuyoruz. Ben göz kararı koyuyorum ama her zaman yaptığım için. Evet. Ocağımızın altını yakıyoruz. Bir tane soğan doğradım orta boy. Bir tane küçük domates, bir tane de yeşil biber doğradım. Ve sıvı yağımızın içerisine koyuyoruz. Evet, soğanımız kavrulmuş bayağı. Ve acı sevdiğim için bir buçuk tatlı kaşığı pul biberi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon koyuyorum. Bir karıştırıyorum. Ocağımın altını kısıyorum biraz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzunu koydum. Şimdi iki su bardağı bulgurumu yıkadım. Yani bundan yirmi otuz sene önce bizim Kırşehir'de sadece bulgurla sarma yapardık. Şimdi tabii her yerde pirinçle yapılıyor ama bizim bu bulgurlu dolmamız da çok güzel olur. Hem yaprağını sararız hem de şimdi yaptıktan sonra gösteririm. Yaprakla beraber ekmek arasında ayranla yeriz bunu. Çok nefis olur. Evet, ocağımın altını tekrar açıyorum. Evet, iki su bardağı su koyduk. Çünkü fazla da pişirmiyoruz zaten. Yaprakla da pişeceği için. beş dakika falan. Şimdi biraz maydanoz doğradım. Biraz e, dereotu doğradım. E, biraz da yeşil soğan doğradım içerisine. Yeşil soğan doğrayacağım hatta. Evet, şimdi bir tutam da yeşil soğanımızı doğruyorum. Şimdi gençlerimiz pek bilmiyordur ama biz bu dolmalarla büyüdük. beş dakika piştikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet.
Hafif üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ocağımızın altını kapatıyorum. Bu arada nane atmayı unuttum. Evet, naneyi normalde içerisine atıyordum ama unutmuşum. Kusuruma bakmayın. O yüzden yüzüne serpeleyeceğim biraz. Yani üç tatlı kaşığı kadar da nane koydum. Evet, çok güzel kokularımız geldi. Evet, işte bizim Kırşehir'e has yaprak içimiz budur. Şimdi biz bunu bahar aylarında yaptın mıydı? Bir de ekmek arasına yaprağı doldururuz. Ee, içine bundan içine koruz ve ekmeğe sararız. Ayranla beraber yeriz. Şimdi ben dolabıma yazdan atmıştım yaprağımı. Onunla birlikte size öncelikle göstereceğim. Sonra sarmasını yapıyoruz. Evet, şimdi içimizi soğutmadan böyle e, yaprak zamanı, baharın yaprakları çıktığı zaman biz bunu yaparız. Ben şimdi bu yaprağımı e, yazdan haşladım. Buzdolabına koydum. Buzdolabına koydum muydum da taze gibi oluyor. Ve çok güzel yapraklar oluyor. Böyle bir tane ekmek arası içine yap açarız ekmeğimizin. Yaprağımızı koyarız arasına. Bayağı beş altı sıra yaprağımızı diziyoruz. Alt yaprağı bol olacak. Bakın. Buzdolabına da koyarsanız yaprağınız böyle güzel oluyor. Yazın anlatırım size. Evet, yaprağımızı koyduk. Bayağı beş altı sıra koyduk. Şimdi içimizden koyuyoruz. Tabii içinde bol koyuyoruz bu arada. Tekrar üzerine yaprak seriyoruz. Şimdi ekmeğimizi aynen böyle büküyoruz ve yanında ayranla bir güzelce yiyoruz. Evet, çok nefis oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.